Bengü Hanım nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Ee, boşanma davanız Selim Bey de geldi. Boşanma haberleri yazın çıkmıştı. Ee, yalanlamıştınız. Öyle bir şey olmadığını söylemiştiniz ama şu an boşanıyorsunuz.
Ee,
Sebebi nedir öncelikle? Yanlış bir bilgi vermemek adına.
arkadaşlar geç kaldık. Bir ben bir gireyim.
Şu an mesafemiz var. Yürürken söyleyebilirsiniz Bengü Hanım.
Bir şey söylemeyeceğim şimdi. Öpüyorum sizi. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Ee, anlaşmalı mı boşanma mı? Önce ondan, onu öğrenseydik.
Kolay gelsin.
Velayet davası olacak mı? Çocuklar kimde kalacak?
Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Devam et. Siktir et mikrofonu. Devam et. Gel sen de hadi yürü yukarı.
Beni niye görevlendiriyorsun?
Çık yukarı. Ben mi görevlendireyim?
Yukarı değil ki hemen sağda duruşma salonu.
Tamam oraya git.